Selam, ben Gökçe. Benim ilk videom. Hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bu bir kitap alışverişi videosu. İstanbul Kitap Fuarı hakkında konuşacağım bir video. Ama daha önce hiç beni görmemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden önce bir kendimi tanıtıp biraz daha bu kanal hakkında ufak bir giriş yaparak başlamak istiyorum. Bu kanal hakkında sizi nelerin beklediğine dair ayrı bir video çekecek kadar <laughs> fikrim yok. Ben bir şeyler paylaşmayı ve özellikle okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, sadece yaşadığım tecrübeler hakkında falan uzun uzun konuşmayı ve bir şeyler paylaşmayı çok seven biriyim. Hal böyle olunca şu ana kadar hep zaten bir yerlerde bir şeyler paylaşıyor oldum. Farklı farklı birçok yerde içerik ürettim. Ama hani yatay videolar ve YouTube benim için çok yeni. Bu yüzden bu işe aklıma koysam bile cesaret etmem biraz uzun sürdü. Aslında kendime doğum günü hediyesi olarak planlamıştım bu kanalı. Doğum günüm yirmi dokuz Ekim'de ve kanalı da o gün açtım. Ama video çekecek cesareti bulmam ve bilmiyorum o adımı atmam uzun sürdü ve on sekiz Kasım'dayız şu an. İlk videomu çekiyorum. Ne zaman editleyip yükleyecek şeyi bulurum ondan da emin değilim. Ama bir yerlerden başlamak istedim. Başlangıç olarak en azından en çok hakkında konuşmayı sevdiğim şey olan kitaplar hakkında konuşacağız. Alışverişimle başlayacağım. İlerideki günlerde Eylül ayında okuduklarımı, Ekim ayında okuduklarımı, sonrasında Kasım ayında okuduklarımı paylaşırım diye düşünüyorum. Aynı kitaplardan hoşlanan, aynı tarz şeylerden hoşlanıp onun etrafında toplanan insanların kurduğu bu topluluk çok hoşuma gidiyor. Ve hep böyle, hep kitap okuyan birisi oldum ve hep bu tarz toplulukların içindeydim zaten. Genelde bu tarz şeyler aslında çok iyi anlaşabileceğimiz insanlarla tanıştıracak bir çeşit yapıştırıcı gibi oluyorlar. Neden bahsettiğimi eğer birileriyle tanıştıysanız bu şekilde biliyorsunuzdur. Benim de primer amacım aslında burada özellikle aynı şeylerden hoşlandığım insanlarla tanışmak. Ya da tamamen başka şeylerden hoşlandığımız ama kendi hoşlandığımız şeyler hakkında neler hissettiğimizi çok düzgün bir şekilde anlatabildiğimiz insanlarla iletişim kurmak. Bu sayede birçok farklı insanla tanışabilirim. Belki birilerine çok küçük bir ihtimalle olsa ilham olurum. Kendime de yepyeni bir uğraş bulurum diyerek girdim bu işe. Bakalım, dediğim gibi çok kesin sınırlarım yok. Bu kanalda neleri göstereceğimle ilgili. Ama tam olarak istediğim şey de bu zaten. Böyle olması. Göreceğiz. Ben de göreceğim. Siz de benimle birlikte bu süreci izlemek isterseniz çok sevinirim. Eğer daha fazla konuşmak isterseniz her zaman aşağıda koyacağım mail adresinden ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldığım kitapları göstereceğim şimdi size. Bu sene Kitap fuarı bildiğiniz gibi iki on Kasım arasında yapıldı. Ben dokuz Kasım'da gidebildim. Aslında niyetim hafta içi fırsat bulursam gidebilmekti. Çünkü çok kalabalık oluyor hafta sonları. Ama bir yandan o kalabalık aşırı kötü bir şey değil. Daha fazla insanla interaksiyon fırsatı buluyorsunuz. Sadece benim fuarlarla ilgili en sevdiğim şey stand görevlileriyle sohbet ederek, konuşarak bir şeyler almak. Hiç aklımda olmayan kitapların bir anda sepetime girmesi insanların önerisiyle birlikte. Online'dan kitap almanın eksi yönü zaten tam olarak bu. Ama hafta sonu olunca stand görevlileri de hem aşırı yorgun oluyorlar ve etrafta aşırı kalabalık oluyor. Bu demek değil ki kötü bir gün geçirdim. Hayır. Senenin en güzel günlerinden biriydi. Çünkü zaten çok seviyorum yani fuarları. Birkaç çok tatlı insanla da tanıştım. Şimdi birazcık kitaplardan bahsedeyim. Onlardan bahseden yaşadığım şeyleri de anlatıyor olacağım. İlk olarak fuara girdik ve öğlen gibi gittim ben. Yani öğlen gibi orada olabildim. Çünkü benim evim çok uzak fuarın olduğu yere. Zaten hani büyük bir insan seli akıyordu yani fuara doğru. Hiç o kadar kalabalık olacağını gerçekten düşünmemiştim. Bir şekilde girdik içeri. Yanlışlıkla test kitaplarının olduğu salona girdik ve gerçekten iradem dışında hareket etmek zorunda kaldım. O kadar kalabalıktı ki. Sonra kendimizi üçüncü ya da dördüncü salona attık. Oralar zaten üç dört ve yedi sekizdi yanlış hatırlamıyorsam. Üstünden de yani dokuz gün geçti. Çok hatırlamıyor olabilirim. Okuma kitaplarının olduğu yerler. Bazı yayın evlerinin de iki farklı salonda da standları vardı. Ben gittiğimde böyle daha küçük bir salonda bazı Epsilon'un, Pegasus'un falan ikinci standlarının olduğu yerlerdi. Sonra birazcık dolanırken ilk, e, ilk olarak aldığım kitabı göstereyim. Sırayla bahsedelim. İlk aldığım kitap biraz komik. <laughs> İlk olarak bu Hayatı Röveşata Çeken Adamı aldım. Bu kitabı ben çok merak ediyordum ve Pegasus yüz T L'ye satıyordu. Ben de direkt aldım. Zaten hani o kadar eski bir basım ki öyle birkaç tane şeylerini ayırmışlardı. Standın bir kısmını, küçük salondaki standın bir kısmı yüz T L diye ayırmışlardı. Haziran iki bin on altıda basılmış bir kitap. Bu kitap zaten zamanında çok okundu. Ben hatırlıyorum yani insanların okuduğunu. Bunu merak ediyordum deme sebebim. Şimdi bu kitabın orijinal ismi Fince mi bilmiyorum. Görünüyor mu ondan da emin değilim. Ama hani Ove diye bir adam, Ove adında bir adam gibi çevrilebilir. Yanlış bilmiyorsam. Hatta geçen sene Tom Hanks'in başrolünde oynadığı A Man Called Otto diye o tarz bir isimle de bir filmi çıktı. Filme de gitmek istiyordum. Ve hani bu ikisinin bağlantısını tam olarak da kafamda kurmamıştım. Filmin bu kitaptan uyarlandığını bir yerlerden duydum ama böyle yüzde yüz emin bir şekilde de evet bu kitap, bu film bir kitap uyarlamasıydı demedim o sırada. Bu kitabı gördüğümde Hatırladım yani her şeyi. Dedim ki evet işte o film bu kitabın uyarlamasıydı falan. Bu kitap neden böyle çevrildi? Bu çok büyük bir merak içerisindeyim. Bu sadece bir özgün olma çabası mı? Yoksa kötü bir çeviri mi bilmiyorum. Yanlış bilmiyorsam bu kitap da böyle yaşlanmış bir adamın tekrar hayattan keyif almaya başlamasıyla ilgili bir kitap. Zaten çok sevdiğim bir storyline bu. Böyle hayatta küçük şeylerden zevk almalıyız, hayat yaşamaya değerdir falan tarzında anlatılar beni her zaman tatmin eder. Bu kitap da öyle olacak diye düşünüyorum. Ben ilk olarak bunu aldım. Merak ettiğim bir kitaptı. O yüzden direkt ekledim. Ardından sanırım dokuz yayın evi. Japon klasiklerine doğru çekildim. Bu yan baskılı olanlar. Japon klasikleri okumaya başlayacağım, başlayacağım diyorum ama bir türlü alamıyordum. Yan baskılı olduğu için ve çok tatlılardı. Buradan toplamaya başlamak istedim. Sanırım zaten İthaki'de olanların hepsi burada yok. Birazı orada, birazı burada var. Bazıları her ikisinde de var falan. Öyle olduğu için her türlü sanırım İthaki'den de almam gerekecek bazılarını ama hani buradan bir başlayayım dedim. Kitap görevlisiyle biraz konuşarak aldım bunları. Dedim ilk defa başlayacağım Japon klasiği okumaya, hangileriyle başlayayım falan. Herkes insanlığımı yitirirken öneriyor ama ben asla o kadar ağır bir şey okumak istemiyorum. O kadar depresif. Yani anladınız eğer okuduysanız. Ben okumadım ama çok etkileneceğimden adım kadar eminim. O yüzden asla ilk okumak istediğim şeylerden biri değil. Bunlar ne kadar dram, ne kadar e, değil ondan da hiç emin değilim. Çok haklarında bir şey bilmeden aldım. En çok satanlar hangileri diye konuşarak birazcık aldım. İlk olarak Cehennem Manzarası'nı aldım. Bunu zaten hani bir an önce okuyacağım. İlk okuyacağım bu muhtemelen. İkinci olarak Savrulan Bulutlar. Bir de Döşek. Bu üç kitabı aldım. Dediğim gibi okudukça zaten ay sonunda okuduklarım videosunda detaylı konuşuruz. Bu ay hani eğer başarabilirsem şu kitabı okuyacağım. İlk olarak ondan başlayacağım yani. Bundan sonra aldığım şeylerin sırasıyla ilgili çok emin değilim. Çünkü tam bu sırada zaten biz on iki buçukta falan girdik fuara ve saat ikide Ahmet Ümit'in imzası başlıyordu. Onun imza sırasına gittik ama gerçekten saatlerce bekledik yani aşırı uzun sürdü. Hiç bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Çünkü Ahmet Ümit imza günü çok fazla olan bir yazar. Yani ben sürekli görüyorum İstanbul'da. O yüzden bu kadar süreceğini hiç düşünmemiştim ama dört saat falan bekledik yani. Çıktıktan sonra fuarın kalabalığı büyük ölçüde azalmıştı. İyi yanı da oydu yani. Böyle son akşam altı yedi gibi falan daha böyle tenha zamanlarda gezme fırsatı bulduk. O yüzden sonrasındaki şey bir tık da acele ederek aldım. Çünkü fuar zaten sekizde kapanıyordu ve çok geç çıkmak istemiyordum. Sırasından çok emin değilim. Ama hepsinin hakkında söyleyecek şeylerim var. Şimdi Timaş Yayın Grubu fuarın en başarılı yayın eviydi. Kesinlikle tartışmasız. Timaş, Genç Timaş ve Yuzu. Yuzu'nun o ışıklı tabelasını zaten eğer benim gibi manyak gibi bütün fuar fotoğraflarına <laughs> bakıyorduysanız kesin görmüşsünüzdür. Aşırı güzeldi ve standları zaten hani mahşer yeri gibiydi. Müthiş kalabalıktı. Önce Timaş Yayın Grubu'nun Bütün standın etrafında şöyle bir uzaktan dolandım ama böyle hani standa yaklaşamıyorum. Yani zaten alacağım kitaba uzanamadım bile. Gittim ve kasadayken söyledim bana bu, bu kitapları verir misiniz diye. Ve ben zannettim ki Genç Timaş'a hiç ulaşamadım. Ama Genç Timaş bambaşka bir salonda, başka bir standdaymış zaten. Tam çıkmak üzereyken gördüm orayı da. Ondan aldığım kitapları da ayrı olarak göstereceğim. Ama benim hani zaten en sevdiğim yayın evlerinden birisi Genç Timaş. Yine de Timaş'ın kendisinden de bir şeyler almış oldum. İlk olarak Böcekleri Seven Kadın'ı aldım. Bu kitabı zaten ben birinde görmüştüm, takip ettiğim birinde ve ismi çok hoşuma gitmişti. Kapakları falan zaten çok güzel. Genel olarak anlattığı şey de tam olarak böcekleri, doğayı çok seven bir kadın. Ve ben zaten böyle doğayla iç içe olmak, bununla ilgili anlatılan metaforik şeyleri falan çok severim. Kitaplar hakkında aşırı aşırı bilgi sahibi olarak okumayı çok sevmiyorum. O yüzden size de anlatacak uzun uzun şeylerim yok. Ve yanlış da olabilir söylediğim şeyler. Okuduktan sonra size daha detaylı konularından bahsedeceğim. İkinci olarak da Yuzu'dan bir kitap alacaktım zaten. Üç kitapları vardı. Benim en çok ilgimi çeken dokuz olduğu için dokuzu aldım. Yuzu inanılmaz güzel bir giriş yaptı bence piyasaya. Zaten şu şeylere bakın, yani P R'larını o kadar iyi yapıyorlardı ki şu ayrıcı ve karakter kartına bakın. Zaten çok güzeldi her şeyleri. Kesinlikle çok başarılı buldum. Baskıları, ilgileri, standa verdikleri önem, yani bence kesinlikle müşteri, müşterilerine, okurlarına bu kadar önem vermeleri bir artı puan. O kadar hoşuma gitti ki tüm kitaplarını sırf onları desteklemek için alasım var. Sonraki e, kitap alışverişimde zaten başka kitapları da çıkmış olacak ve kesinlikle ekleyeceğim kitaplardan birisi okuma listem. Kitaplarının yanında çok fazla şey verdiler. Bunlardan bazıları Genç Timaş'tan geldi, bazıları Yuzu'dan geldi ama hepsini göstereceğim. Genç Timaş'ın bir takvimi var. Ne kadarı görünüyor bilmiyorum. Böyle çıkardıkları kitaplar hakkında küçük bilgiler ve biraz da okuma listesi gibi oluşturmuş. Benim mesela buradaki bütün kitapları okuyasım var şu an ve hepsini okuyacağıma adım gibi eminim yani. Genç Timaş bu şekilde bir fuar bülteni hazırlamış. Ne kadar görünüyor bilmiyorum şu an ama umarım görünüyordur. Ve Yuzu'dan şöyle dev gibi bir dergi verdiler. O kadar güzel ki arkadaşlar. Böyle göstereceğim size biraz biraz. Ben bunun bazılarını okudum ve ajandam için bazı yerlerden bir şeyler kestim. O yüzden benimki birazcık kullanılmış duruyor. Hani bunu vermiş olmaları bile çok güzel bir P R hareketi. Çok özenerek hazırlanmış, aşırı kaliteli ve aşırı güzel gerçekten. Çok beğendim. Bayıldım. En sevdiğim yayın evleri falan. Bir de sticker seti vermişlerdi Yuzu'dan ama ben onları ajandama falan hep kullandım. Hatta bilgisayarıma falan yapıştırdım. O yüzden şu an gösteremeyeceğim. Aşırı fazla şey hazırlamışlar. Yani müşteriler için, okurları için bu kesinlikle çok güzel bir şey. Hazır bu kadar Genç Timaş'tan bahsetmişken Genç Timaş'tan aldıklarımı da göstereyim. Bunu tam böyle fuardan çıkmak üzereyken dediğim gibi ayrı bir standları olduğunu gördüm ve oradan aldım. Minik bir hikaye. Ben Ekim ayının sonlarında Oktober Oktober'ı okudum ve çok beğendim.
Genç Timaş'a gittim ve direkt oradaki görevlilere biraz çekinerek söyledim. Çünkü çok yorgunlardı. Cumartesi akşamı zaten. Dedim ki ben hani bu kitabı okudum ve çok beğendim. Bana bunun gibi başka kitaplarınızı da söyler misiniz? Hani hangisini okusam beğenirim falan. Sonra oradaki stand görevlisiyle de bayağı sohbet etmeye başladık. İşte en çok neyi sevdiniz dedi. Ben de hani anlatımını çok beğendiğimden bahsettim. Sizinle de konuşuruz, Ekim ayında okuduklarım videosunu çekeceğim. Ardından bana bu iki kitabı önerdi. Bir tanesi Kardeşimin Koruyucusu. Bir tanesi de fantastik sevdiğimi söyleyince önerdiği Asi Gökler. Sanırım bu seri, o yüzden bunu biraz daha geç okuyabilirim. Yeni kitap alabileceğim zamana yakın okuyup devamını almak istiyorum. Ama bunu bir an önce okuyacağım. Zaten o kadar bütün kitaplara hakimdi ve o kadar kendinden emin bir şekilde önerdi ki hiç yani arkasına bile bakmadan aldım iki kitabı da. Sonra fark ettik ki bizim konuştuğumuz bu insan Oktober Oktober'ın çevirmeniymiş. Ve kesinlikle fuarın en güzel anlarından biriydi. Bunu fark ettiğimiz ve kendisiyle tanıştığımız zaman. Aşırı ilgiliydi ve hani Oktober Oktober'ı o kadar beğendiğimi söylememe rağmen hani evet çevirisini ben yaptım bile demedi. Yani biz fark ettik üstünde yaka kartındaki isimden. Tanıştık. Çok güzeldi gerçekten. Kesinlikle Genç Timaş dediğim gibi fuarın en iyi yayın eviydi. Ardından İş Bankası yayınlarına gittim. İş Bankası'nda modern klasiklerden bir şey almayacağıma söz vermiştim kendime. Çünkü modern klasikleri genel olarak çok seviyorum, yayın çizgisini. Ama artık hani buradaki en azından İstanbul'daki kitaplığımdaki modern klasiklerin okumadıklarımın sayısı okuduklarımdan fazla. Bu da beni inanılmaz rahatsız ediyor. Şu an orada bir modern klasik rafım var, minik bir raf ve çok rahatsız oluyorum oradakilerin çoğunu okumamış olmaktan. O yüzden kesinlikle almayacağım dedim. Ama Hasan Ali Yücel klasiklerinden aldım üç kitap. Ki Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Sefiller benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Hatta onu da tekrar okuma niyetim var. Hasan Ali Yücel klasiklerinden alıp okuma niyetim var hatta. Çünkü bendeki yayın evini falan çok hatırlamıyorum. Yanında da değil zaten şu an. Beylikdüzü'nden taşıyacağım için kitapları ince olan okuma listemdeki kitaplardan aldım. Monte Cristo Kontu'nu falan da almak istiyordum ama gerçekten oradan taşıyabilecek gibi değildim. Çok fazla kitap aldım zaten. Ardından Kumarbaz'ı aldım. Bir de Dorian Gray'in Portresi. Dorian Gray'in Portresi böyle sonbaharda hep bir patlar zaten. Dark Academia türünün ilk örneklerinden falan sayılabilecek bir kitap. Ve aşırı görüyorum zaten her yerde. Hala okumamış olmaktan da utandığım bir kitap. O yüzden bir an önce okuyacağım onları da. Son kitaplara geliyorum yavaş yavaş. Can Yayınları'nda Mine Söğüt'ün imza günü vardı ve ben Mine Söğüt'ün Madame Arthur Bey ve Hayatımdaki Her Şey kitabını çok seviyorum. Yanımda olsaydı ve onu imzalatsaydım diye çok istemiştim. Ama Deli Kadın Hikayeleri bende yok ve bunu alıp imzalatmış oldum. Kendisiyle de tanışmak çok keyifliydi. Sırası çok uzun olmadığı için konuşmak isteyenlerle de sohbet ediyordu ama ben birazcık utandım. Kitap da imzalı bir şekilde bende olmuş oldu. Bu da aldığım bir diğer kitap. Sonrasında İthaki'yi dolaştım. İthaki Bilmiyorum, çok pahalı bir yayın evi. Fuarda da doğru düzgün indirim yapmıyorlar. O yüzden böyle aslında almak istediğim çok fazla kitap olan bir yayın eviydi ama oraya ayıracağım bütçe gerçekten fuara ayırdığım bütçenin çok büyük bir kısmını alıyordu yani oradan birkaç kitap almak. Dedim ki şu an almak zorunda değilim. İnternetten de az çok aynı fiyata bulabiliyorum. Babil'in P R'ını çok fazla yapıyorlardı ve Babil'le bez çantaları falan vardı ama ben Babil'i çok heyecanlanıp aldım zaten. İstediğim kadar alışveriş yapabildiğim bir yayın evi değil. Ama arka tarafta onlar da böyle eski basım kitaplardan yüzde elli indirimli olan bir şey ayırmışlar, köşe ayırmışlar. Orada çok güzel kitaplar vardı ve hepsini tek tek inceledim. Çünkü orası zaten tenhaydı. Çok herkesin baktığı bir yerdeydi ve aşağılardan falan çok güzel kitaplar buldum. Birçoğu seriydi ve böyle ya devamı çıkmamış seriler ya devamı ne zaman çıkacak Allah bilir seriler ve ona girişebilecek durumda değilim. Konusunu çok beğenmeme rağmen bu yüzden almadığım kitaplar oldu. Goodreads'te seri oldu yazan ama stand görevlisinin bana seri değil dediği bir kitap vardı. Mesela çok güzel duruyordu ama şu an ismini de hatırlamıyorum. Cesaret edemedim çünkü devamı olmayan bir seriye tahammül edemem şu an. <laughs> Onun yerine bu kitabı aldım. Meksika Gotiği. Bu kitabın arkasında altmış lira falan yazıyordu. yüz lira verdim kasada. Kim bilir ne zamandan kalan bir etiket yani. Şubat iki bin yirmi ikide basılmış. O kadar eski de değil aslında. Kitapların Goodreads yorumlarına bakarak seçiyordum aralarından ve bu kitap iki bin yirmi ikide sanırım Goodreads ödüllerinde en iyi aşk romanı gibi bir şey seçilmiş. Çok emin değilim şu an ama ya aday olmuş ya seçilmiş ve zaten Goodreads bir topluluğun oylarıyla seçilen şeyler olduğu için ben genel olarak oradan puanı çok yüksek olup beğenmediğim az kitap oldu. Az çok anlıyorum takip ettiğim insanların yorumlarından falan. O yüzden oraya bakarak aldığım için hayal kırıklığına uğrayacağımı düşünmüyorum. Zaten çok hoş duruyor bence. Bu da kitaplığıma eklendi. Geldik son alışverişime. Ben geçen ay Hobbit'i okudum. Bu aydan itibaren de Yüzüklerin Efendisi'ni okumaya başlamak istiyordum. Niyetim aslında Yüzük Kardeşliği'ni almaktı. Sadece bunu alıp <laughs> çıkacaktım. Ama e, üçünü birden alırsam altı yüz seksen lira gibi bir şey geliyordu ve daha uygundu internete göre. Normalde serileri bir kitap bir kitap almayı seviyorum. Çünkü devamını beğenmezsem okumuyorum. Ama bu seriyi yani beğenmeme ihtimalim yok. <laughs> O yüzden üçünü birden aldım. Hatta ikincisinin içinde de ters göstermişim az önce. Kocaman bir Orta Dünya haritası var. Böyle. Yani sırf bunun için aldım demeye utanıyorum ama bu da büyük bir etken. Metis'tekiler de çok tatlılardı ve bana Metis ajandaları var ya küçük küçük, onlardan hediye ettiler. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Toplam on altı kitap var burada şu an. Şöyle göstereceğim.
Ben aslında bu kadar çok alışverişi bir anda yapan biri değilim normalde ama fuarda yapılan alışverişleri hep çok seviyorum. Çünkü bir anısı olmuş oluyor. Fiyatlarda da özellikle iyi olduğunu gördüklerim beni tatmin ettiği için aldım. Bu şekilde ilk videomun da sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bana her zaman aşağıdaki yorumlardan ve dediğim gibi mail adresimden ulaşabilirsiniz. Değerlendirmelerinizi, eleştirilerinizi her zaman açığım. Tanışmak isterseniz lütfen selam verin. Görüşmek üzere.